Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A San Andreas Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata, G T A San Andreas Definitive Edition Mobile'da açık dünya görevlerine tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki açık dünya bölümünde tekne okulunu sizlerle beraber tamamlamıştık. Zaten az test olduğu için altın madalya alacağım diye bayağı bir zorlamıştım ve başarılı olmuştuk. Ondan önce de ana hikaye bölümünde uçak okulda tamamlamıştık. Sadece iki tane testi gümüş madalya tamamlamıştım ama söz vermiştim sıradaki açık dünya bölümüne, yani şu anki çektiğim videoya kadar e, kalan o iki tane testi altın madalyaya tamamlayacağımı söylemiştim. Ve sadece ikişer denemede ikisinden de altın madalya alarak çıktım ve bu bölümümüzde sizlerle beraber polislik görevini sizlerle birlikte tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla G T A San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce benim Rabbi kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz e, devam ediyoruz. E, bu görev bu arada kanser bir görev. Neden? Çünkü Definitive Edition'da G P S sistemi o kadar kötü çalışıyor ki uçan araçları kullanırken hani o kadar alakasız ve saçma sapan çalışıyor ki hani hedefleri patlatmanız gereken bu e, şüpheleri bulmak falan fazlasıyla işkence, fazlasıyla zor. Hani kimin hangisi olduğunu vesaire anlamakta geç, kesinlikle ve kesinlikle e, çok zorlanacaksınız. Onu baştan size söyleyeyim. Zaten defalarca kez söyledim. Tekrar tekrar söylüyorum. Arkadaşlar Definitive Edition'ı oynamayın. Yani şaka yapmıyorum, oynamayın ya. Sırf hani yenilenmiş versiyon falan diye böyle grafikte iyileştirilmiş gibi size lanse ediliyor ama yani kesinlikle ve kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Gerçekten e, pişman olursunuz. Hani eğer bu öldürmemiz gereken hedeflerin üzerinde ok olmasa, şu kırmızı ok var yani zar zor belli olan. Heh, o olmasa anlamayacağız hani. Biraz daha böyle belli olmasa anlamayacağız gerçekten. Allah'tan bu arada ilk seviyeyi çok da şey yapmadan tamamladık ama hani görev giderek daha da kanser bir hal alacak. Çünkü şehir merkezi taraflar olunca neyin nerede olduğunu kavramak daha da zor oluyor. Ne yazık ki. O yüzden biraz e, işler e, sarpa sarabilir bilginize. Kolay olmayacak. Hani gerçekten hiç kolay olmayacak. Mecbur yakın uçmam gerekiyor. Yakın uçmazsam da bu sefer anlamam çünkü mümkün olmayacak. Bir de peşimizde polisler falan var tabi. Sonuçta Hunter helikopteriyle hani patlatmaya çalıştığımız için, bir de hani sürekli patlayıcı falan kullandığımız bir şeyleri patlattığımız için de tabi e, polisler de işin içerisinde dahil olduğundan görev daha da zor bir hal alıyor. Seviye beşten sonra biraz rahatlamaya başlıyoruz çünkü iki tane araç e, konvoy olarak gezmeye başladığı için seviye dokuzdan itibaren de üç araç. Orada biraz rahatlayabiliyoruz ama o zamana kadar eğer ki şehir merkezinde bu görevi yapmaya çalışıyorsanız geçmiş olsun. Hani gerçekten geçmiş olsun. Baksanız abi, anlaşılmıyor ya. Anlaşılmıyor abi. Kesinlikle ve kesinlikle anlaşılmıyor. Beni deli ediyor şu anda.
Ya bununla alakalı bir taktiğiniz vesaire varsa da yorumlar kısmına muhakkak yazın ki hani insanlara, başkalarına yardımcı olmuş olun. Birine patlatmaya çalıştım ama patlamadı. Ve, e, patlamadığı için de ondan şüphelendiğim için de onu kovalamaya çalışıyorum. Ama gördüğünüz gibi hani görev aşırı derecede kanser. Normalde asla bu kadar kanser etmez. Haritadan direkt anlarsınız vesaire. Ama yok abi, Definitive Edition'da G P S sistemi bok gibi olduğu için böyle saçma sapan bir olay var. Muhtemelen şimdi ya son anda bulacağım hedefi ya da süre bitecek, benim baştan yapmam gerekecek. Böyle, e, alakasız saçma sapan bir olay gerçekten. Yani gördüğünüz gibi bulamıyorum hedefi şu anda. Yani mümkün değil ya. Vallahi mümkün değil ya. Şu olma ihtimali var ama on saniyem var. on saniyede de patlatabilir miyim bilmiyorum. Yok abi, ben en iyisi videoyu durdurayım. Biraz daha kırsal alanlara geçeyim. Kaldığımız yerden üçüncü seviyeden tam gaz devam ederiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden üçüncü seviyeden devam ediyoruz ve saçma sapan bir şekilde ben üçüncü e, ada tarafındayken beni e, birinci adanın olduğu e, taraflara götürttü. Catalina ile görev falan yaptığımız taraflara götürttü. Yani ne alaka ben de bilmiyorum. Normalde asla böyle bir şey olmaz bu arada. Ne konsol versiyonunda, ne mobil versiyonunda, ne bilgisayar versiyonunda. Yani sırf görev daha fazla kanser etsin diye herhalde bahane. Bunun başka bir şeyi olamaz. İğrenç bir şey gerçekten. Ama biraz daha sanırım bu G P S olayını çözmeye başladım. Ama bu saçma sapan olduğu gerçeğini değiştirmiyor kesinlikle. Bakın hedef orada. Ama o kadar alakasız bir yerde gözüküyor ki G P S'te. Hani anlaması çok zor, çok güç. Ama neyse ki kırsal alanlar olduğu için, hani az yol olduğu için, bir de daha az trafik olduğu için doğal olarak bu sayede daha rahat, e, bu hedefleri indirebiliyoruz. Ama tabii dikkatli olmamız gerekiyor. Sonuçta helikopter kullanıyoruz. Ve aniden böyle duman altı olmaya başladığımız anda patlayacağımız anlamına geliyor. O da riskli bir durum tabii ki. Şimdi hedefi bulmaya çalışıyoruz tekrardan. Muhtemelen aniden önümüze geçecek. Yani inşallah öyle olur. Yani şu anda bulamıyorum hedefi mesela. Yolumun üstünde olduğunu biliyorum. Ama hedefi bulamıyorum. Bakar mısınız abi şu saçmalığa? Yani böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Böyle bir G P S sistemi var mı ya? Görevi yapamayayım diye saçma sapan bir şekilde böyle bir şey oluyor ya. Ya bu nasıl bir G P S optimizasyonu anlamıyorum ki. Şu an var ya, hedefi bulana kadar canım çıkıyor ya. Tek yolda anasını satayım ama yok, göremiyoruz. Heh, şurada. Ne alaka mesela? Orada ne işleri var? Bir de arabadan da iniyorlar. Alakasız.
Yani ne alaka abi, ne alaka, ne alaka ya. Allah'tan patlattık tekte de. İşte bug'ta kalma ihtimali var. Mesela biraz önce hani bu ilk video kaydım değil, seviye altıdayken adamlardan biri bug'ta kaldı ve ölmüyordu. Hani bildiğiniz ölmüyordu adam. Bug'ta kaldı, adam ölmüyordu. Yani ne kadar roket vesaire atarsam atayım, ne yaparsam yapayım adam ölmüyordu. Böyle saçma sapan olaylar da olabiliyor yani. Maalesef. İnşallah bu sefer öyle bir şey başımıza gelmez. Çünkü görev kilitleniyor arkadaşlar öyle olduğu zaman. Görevde kilitlenince de ne oluyor tabii ki de yapamıyoruz. Ee, ondan sonra da ya görevden çıkmak zorundasınız ya da zaten süre bitecek bir yerden sonra. Hop, mission failed kardeşim. Bu arada ben az önce roket tuşuna bastım. Ateş etmiştim yani. Çoktan benim altıncı seviyeye geçmiş olmam lazımdı. Allah'tan yapay zeka da çok mal da böyle saçma sapan takılabiliyorlar. Böyle olunca da tak direkt tek atabiliyoruz. Şimdi ne tarafta bunlar? Heh, gördüm. Gördüm. Vallahi da gördüm. Yani bu taraflarda olması işime geldi ama niye birinci şehre? Neredeyse Los Santos'a gireceğiz ya. Ne alaka mesela? Los Santos ne alaka? Ben hani kırsal alanda üçüncü adada geziyordum ne güzel. Neyse buralar en azından dediğim gibi rahat. Anlaşılıyor direkt. Bir de buralara hakim olduğumuz için. Tamam hani oyunun haritanın her yerine hakimiz eyvallah da. Buradan iyi yol sayısı hem çok daha az. Hem de hani az çok nerelere gidileceği de belli. Açık ve net anlaşılabiliyor yani. Ama işte çöl tarafları olunca üçüncü şehrin biraz daha kavraması zor olabiliyor. Baksanıza direkt tak diye bulabiliyoruz hani. Neyse ki bir yerden sonra görev şu anlık rahatladı. Şehirde olsak bulmakta bir ton uğraşacağız. Bir de hani yıldız sayısı arttıkça, aranma seviyemiz arttıkça bizim için daha da zor olacak. Umarım öyle bir durum pek yaşanmaz. Şu an aranma seviyesi dört ve bize ateş etmeye başladılar bile. Şeylerle, F on altılarla. O yüzden çok havada kalmamamız lazım. Çok havada kalmamamız lazım derken hani yere yakın olursak biz ateş edemezler. Öyle söyleyeyim. Ama eğer beş yıldız olursa işte o zaman e, affedersiniz ama sıçtığımızın göstergesi. Yani nefes aldırmazlar bize. O yüzden biraz hızlı olmamız gerekiyor. Tabii bir de giderek e, hedefler de düşmanlar da suçlular da daha büyük problem yaratacakları için sonuçta bir yerden sonra e, sağ olsunlar bize shotgun'la falan sıkıyorlar. Aha bu arada sıkıyorlar. Vallahi da sıkıyorlar. Dikkat abi dikkat. Allah'tan hani e, uçan e, araçlar kolay patlamıyorlar bu oyunda.
Hani kolay patlamadığı için de biraz daha hani hasar alma, mermi yeme gibi lüksümüz var. Ama bu tabii ki de bizi kaygılandırmasın. Herhangi bir şekilde bizi baştan savma hareket etmemize sebep olmasın. Çünkü ne zaman ne olacağı belli olmaz. Şimdi mesela bir tane adam, e, ortalıkta yok. Nerede bilmiyorum. Araçtan mı indi, ne yaptı bilmiyorum. Şimdi onu bulmakla uğraşıyorum. Böyle saçma sapan olaylar. dört dakikamız var. İlla ki buluruz diye düşünüyorum da. Helikopterler de bize nefes aldırmıyor. Allah'tan hani hareket halinde olduğumuz için bize ateş edemiyor hani polis helikopteri ama bu yine de işimizin zorlaştırdığı gerçeğini değiştirmiyor. Şimdi ben bu hedefi bir bulayım. Kaldığımız yerden videomuza devam ederiz ardından. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Helikopter aşırı derecede hasar aldı bu arada. Canımızı da görüyorsunuz. Bizim acilinden hızlısından bunlara tek atıp seviye ilerlememiz lazım. Ve bu arada dediğim olay çalışıyormuş. Eğer araç içerisinde bir seviye tamamlarsanız hasarı biraz azalıyor. Azalıyor derken yani tamir oluyor gibi düşünebilirsiniz. Kısmen tamir oluyor. Bu olay olmasa bizim helikopter çoktan patlamıştı çünkü. Hani daha mantıklı bir açıklama olamaz. Yani bunun doğrulandığını bariz bir şekilde görmüş olmamız, e, beni fazlasıyla mutlu etti. Şimdi ben bu seviyeyi nasıl tamamlayacağım? Adamlar apayrı yerde. Ve normalde asla ama asla konvoysuz gezmezler. Hep beraber gezerler. Heh, bir de üstüne ateş etti bize Samsite. Derken patladık. Çok güzel abi. Mükemmel gerçekten yani. Seviye on bire tekrardan geleyim. Zaten o adamı bulamamam yüzünden gittik. Kaldığımız yerden tekrardan devam ederiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Ne olduğunu gördünüz mü? Adamlar kendilerini denize attı ya. Bu arada bu sefer hiç kanser olmadım. Hatta s-, birkaç seviye sadece şurada geçti. Tam şu tarafta geçti. Birkaç seviye. Buradan hiçbir araç çıkmadığı için seviye böyle bir altıya kadar falan çok rahattı. Ondan sonra buralara falan evrildi. Şimdi bu tarafa bir geldik. Zaten on birinci seviyeyi gördünüz. Yani şu an video hani on bir buçuk dakika, hadi on iki diyelim. Hani eğer ki şu anki oynadığım kısmı video kaydını alıyor olsaydım max sürecek süreyi söyleyeyim size, yedi dakika. Video maksimum yedi dakika olurdu şu anda. yedi. Sadece yedi. Ve hiç kanser olmamış bir şekilde sanki çok rahat, çok profesyonelmiş gibi halledecektik. Ama tabii ki de, e, biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Beni zaten izleyenler çok iyi bilir. Klasik, e, hof şansı diyoruz. Bu arada yıldız almaya çalıştım aslında bir yandan ama baktım ki olmayacak, saldım.
Zaten üç yıldız da bana çok da bir şey yapamazlar. Zaten az önce olan oldu, daha kötü ne olabilir diye düşünmedim değil. Evet, an itibariyle bu arada e, gördüğünüz gibi görev tamam. Görevi tamamlamamızla beraber zaten çelik yeleğinde canımız da aynı seviyeye geldiğini, yüzde yüz elliye ulaştığını e, görüyorsunuz. Benim artık bu arada bu görevle bir işim yok. Yani Allah korusun bir daha ben bu görevi yapmak istemiyorum. O yüzden hadi bay bay abicim, eyvallah diyorum ve gidiyorum. Ne kadar kanserdi ya. Ne kadar kanserdi ya. Neymiş ya. Vallahi billahi var ya, deli etti beni ya. Yani keşke şu son oynadığım kısmı video kaydını alıyor olsaydım. Hani diğer başıma gelen şeyler gelmemiş olsaydı ki. Hani yemin ediyorum var ya, aslında rahatlama seanslı bir video olacaktı. Ama siz muhtemelen benim kanser olmalarımı, delirmelerimden falan yine keyif alacaksınız. Alın arkadaşlar. Siz keyif aldıktan sonra bir önemi yok. Sizin için değer dostlar. Yani ben tilt oldum, siz olmayın. O yüzden tekrardan söylüyorum, Definitive Edition oynamayın. <laughs> Allah rızası için oynamayın. Bakın tamamen ve tamamen sizi düşünüyorum. Ben bu işkenceye katlanıyorum. Siz katlanmayın ama. Eğer ki katlanmaya başladıysanız da, hazır yeni başladıysanız da erkenden kapatın gidin. Gidin normal mobil versiyonu indirin. Gerçekten çok daha iyi ya. Çok daha düzgün. İzleyin görün abi. Gidin G T A San Andreas mobil versiyonunu izleyin, benden ne kadar rahat ettiğimi, hani ne kadar daha optimize çalıştığını, düzgün çalıştığını, ne kadar sıkıntısız olduğunu bu versiyona kıyasla, ne kadar daha mükemmel olduğunu, muhteşem ötesi olduğunu bizzat kendiniz görün. Diyerekten dostlar bu bölümlük benden bu kadar. Ee, sıradaki San Andreas videosunda ana hikayeye devam ediyor olacağız. Uçak görevlerine başlıyor olacağız bu arada. Uçak görevlerini aradan çıkartalım. Sonra zaten Las Venturas görevlerine, yani üçüncü şehrin görevlerine başlıyor oluruz. Ve gelecek çarşamba bu arada yeni ana ana hikaye değil. Yeni açık dünya bölümü gelecek, bilginize. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz destek amaçlı benim Rabbi kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.